Bu videoda final soru tiplerinden bir tanesi olan ayna yapısını göstereceğim. Binary Search Tree'de yapacağım. In order olarak sıralayacağım. Ayna yapısından sonra tekrar in order olarak alacağım. Ağaç yapımı çizdim. Zaten bunu 2-3 videoda anlattığımı düşünüyorum ama yine de bir üstünden geçelim. Root'a ekledim 20'yi. 14'e geldim. 20'den daha küçük sol alta. 28'e geldim. 20'den daha büyük sağ alta. 12'ye geldim. 20'den küçük, 14'ten küçük, 14'ün sol altına. 15'e geldim. 20'den küçük, 14'ten büyük, 14'ün sağ altına. Aynen 26'ya geldim. 20'den büyük, 28'den daha küçük, 28'in sol altına. 30'a geldim. 20'den büyük, 28'den büyük, 28'in sağ altına ekledim. Peki in order olarak nasıl sıralıyorduk? Bunu da videosunu çekmiştim. In order'da benim şu aklıma geliyordu. In'den root ortada. Sürekli left, right olarak gidiyordu. Post order'da da pre order'da da sürekli left, right olarak gidiyor. Sadece root'un yeri değişiyordu. Pre order'da başta oluyordu. In order'da ortada oluyordu. Post order'da ise en sonda oluyordu. Tamam. Peki nasıl sıralayacağım? Yine yazayım. Ay, kırmızıda kalmışım. Niye bu kadar ince? Neyse, kırmızıyla yazalım. Siyah istiyorum, vazgeçtim. Bu kırmızıdan gitmeyecek. Bu kırmızıda kaldı herhalde. O zaman zorlamayalım. Left, root ve right'tı. In order'ım. In order sıralamasını da böyle yapıyordum. Peki left'ten başlayalım, 12. Root'u 14. Sağı 15. Root'a gittim. 20. Sağa gittim ama sağa gidince sağın da sol altına bakıyorum. 26. Root'a gittim 28. Sonra 28'in yani root'un sağına gittim. Right'e gideceğim ya. 30. In order sıralaması bu. Peki ayna görüntüsü ne demek? 2'ye bölüyorum. Root'a dokunmuyorum. Root'u yine aynı yerine yazıyorum. 28'de 14'ün yerini değiştiriyorum. 28 sol alta geldi. 14 sağ alta gitti. Şimdi yine 26 ile 30'u buraya alacağım. 12 ile 15'i de sağa alacağım. Ama aynı pozisyonda olmayacaklar. 26 normalde sol alttaydı ya. Şimdi 30 sol altta olacak. 26'yı da sağ alta yazacağım.
12 ile 15'in yerini değiştiriyorum. 15 sol alta geldi. Sağ alttaydı. 15'e de benzeseydi keşke biraz. 12 de sağ alta geldi. Benim ayna yapım bu. Hadi şimdi kodlamasına geçelim Java'da. Class'ımın adının binary search tree olmasına takılmayın. Ben her videoda silip silip üstüne yazıyorum. Yeni class açmıyorum. O yüzden bu şekilde. Node class'ımı tekrar <laughs> sildim. Hadi node'dan yine başlayalım. Integer value'm var. Node'umun left'i var. Right'ı var. Constructor'ım olacak. Integer value alsın. Left'im ve right'ım şu an null. Evet, node class'ımı oluşturdum. Node root. Şimdi şöyle bir sıkıntı değil de ayrıntı var. Onu size söyleyeyim. Ben mesela insert etmek için ne yapıyorum gezinmek için? Root'tan başlıyordum. Root'un işte sol altına gidiyorum, sağ altına gidiyorum. Sürekli yinelemeli şekilde metodumu tekrarlıyorum. O şekilde geziniyordum. Yani benim root'um bir left'ine gidiyor, bir right'ına gidiyor. Artık benim oradaki değerim root olmuyor. Aslında bu node. Yani node node yazsam da olur. Buraya bu şekilde yazsam da olur. Hiçbir sıkıntı yok. Ama ben root yazmaya alıştığım için root yazıyorum. Mantık aynı. Yani her seferinde root'un right'ı, root'un left'i derken belki siz 3. levele geçtiniz. Yani belki root'ta değilsiniz hala. Sadece yinelemeli olarak ona root adını verdiniz. Root'tan başladığım için ben root adını veriyorum. Olay bu yani. Node da diyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Çoğu yerde node yazıyor. Bazı yerlerde root yazıyor. Ben root'a alıştım. Hani böyle daha iyi yazıyorum. Kafam karışmıyor. Root'um null olsun. Insert metodunu yazalım önce. Bir value alacak tabi. Yani ben root eşittir diyorum ya. Siz burada node eşittir diyeceksiniz. Burada da root'u değil de node'u null yapacaksınız. Yani ben mesela node'umun left'ini demeyeceğim de root'umun left'ini diyeceğim. Siz node'umun left'ini diyeceksiniz. Tek fark şu. Benim buraya root yazmam. Siz oraya node yazacaksınız. Yani isterseniz. Mantık aynı. Hiçbir şey değişmiyor. İsterseniz buraya node yazmayın da x yazın. Hiçbir şey fark etmez. Insert helper diyelim. Yardımcı metot çağırıyorum. Root'umu ve value'mu vereceğim. Bunu da neden böyle yapıyordum? Çünkü tek tek karşılaştıracaktı. Benim vereceğim değerin yerini bulacaktı. Root'tan başlayacak işte. Eğer benim değerim daha büyükse hemen yazalım. Eğer benim değerim daha büyükse root'umun value'sundan, değerinden, o zaman sağına gidecek.
Root'umun right'ını yollayacağım şimdi. Ve yine value'mu yolluyorum. Value'm daha küçükse de root'un value'sundan ne yapıyordum? Root'un left'i. Dediğim gibi ben buraları şimdi root yazdım ya. Siz buralara node yazacaksınız isterseniz. Ama gerek var mı derseniz bence yok, çünkü mantıkta hiçbir şey değiştirmiyor bu. Yani sizin algılama mantığınız farklıysa o şekilde yapın. Ben böyle daha rahat ediyorum. Böyle yapıyorum. Bunları zaten anlatmıştım. Insert ettik. Evet, şimdi ayna yapısına gelebilir miyiz? Gelebiliriz. Ayna yapısına geçeceğim. Yine root'tan alacak. Onu da helper'ını çağıralım, yardımcı metodunu oluştursun. Şimdi ne yapıyorum? Yine bir root'umu kontrol edeyim. Yani siz de burada node'unuzu kontrol edeceksiniz. Şurada kontrol ettik mi? Burada kontrol etmemişiz. Burada da kontrol edelim. Unuttum onu anlatırken. Peki. Şimdi çok basit bir şey, integer olmayacak tabii, node olacak. İki sayının yerini değiştirmek istediğimde. Mesela şu an 3, 5 var. Ben bunu 5, 3 yapmak istiyorum. Ne yapacağım? Temp'te tutacağım. Temp değişkeni. Root'umun left'ine temp değişkenini atayacağım. Sonra root'umun left'ini de root'umun sağına atayacağım. En son root'umun sağını da temp'e atayacağım. Bunu da nerede göstermiştim? Sıralama algoritmalarında göstermiştim. Ama daha bitmedi. Şimdi buna root'umun left'ini göndereceğim. Neden hata verdin? Helper'ına göndereceğim çünkü yanlış yaptım. O herhangi bir şey almıyordu. Onu ben main metodunda kullanacağım. Mesela binary search tree bst eşittir new binary search tree yazacağım. Ve bst mirror yazacağım. O şekilde kullanacağım. Şu an helper'dayım. Helper'ı kullanıyorum. Root'umun right'ı. Tamam, şimdi hepsinin tek tek yerini değiştirecek. İstediğim görüntüyü alacağım. Return root diyeceğiz. Burası bu kadar. Şimdi in order'dayız.
Evet, burada ne yapacağız? Değerleri aldım geldim. Şunları yazmışız Paint'te. Burada ne yapacağız? Ya benim root dediğim siz node dersiniz. Null'a eşit olmadığı sürece, yani null'a eşit değilse ilk önce in order'da ne yapacaktı? Sol alta gidecek. Sonra root'u yazdıracak. Ondan sonra sağını yazdıracak. Değerini yazdıracak. Sonra sağ. Bunu da hallettik. Şimdi main metoduna bakalım. Kullanıcıdan değer alalım. Yine bunları gireceğiz. Dizimin uzunluğunu ben belirleyeceğim. 7 yapacağım. For döngüsüyle bu değerleri alalım. Başka bir for döngüsüyle de insert edelim. Tamam. Şimdi yazdıralım. Ama şunu düzeltelim. Yan yana yazdırsın, alt alta yazdırmasın. Tamam. Insert nereden geldi? Değerlerimiz neydi? Araya boşluk bırakalım.
20, 14, 28, 12, 15, 26 ve 30'du. Tamam, şimdi istediğim gibi oldu. Ne demiştik? 20 root'tu. Şurayı da bir yapalım mı? Zaman yetmezse kırparım. 20 buradaydı. 14 buradaydı. 28 altına geliyor. 12, 15, 26 ve 30. 12, 14, 15, 12, 14, 15, 20, tamam. 26, 28, 30 olacak. Peki bunun yansımış hali neydi? Ayna görüntüsü. 28, 14, 26, 30'un yerini değiştir. 30, 26, 15, 12. 30, 28, 26, 20, 15, 14, 12. Bu kadar.